on altıncı yüzyılın ilk yıllarında Akdeniz'de farklı ülkeler için çalışan gemiler birbirlerinin kıyılarına ani saldırılar düzenlemektedir. Halikarnas balıkçısının anlatımına göre bu saldırılar denize yakın yerlerde yaşayanların yaşadıkları yerleri terk etmesine veya kendi inşa ettikleri gemilerle topraklarını savunmasına yol açar. Böyle bir saldırı sırasında İtalyan denizciler Perçim adlı bir Türk kızını kaçırır. Riccardo Frappa adlı bir İtalyan ile Napoli'ye giden Perçim, buraya baskın düzenlerken yaralanan bir Türk korsanıyla aşk yaşamaya başlar. Bu korsan daha sonra yakalanıp öldürülse de Perçim ondan hamile kalır ve doğan oğluna bu korsanın ismi olan Ali adını verir. Annesi Perçim doğumundan bir süre sonra öldüğü için Ali Riccardo Frappa tarafından yetiştirilir. Fakat kendi oğlu olmadığını bildiği için Ali'ye kötü davranan Frappa sonunda onu canından bezdirir ve Ali ufak bir kayıkla denize açılarak evinden kaçar. Türk korsanlar tarafından bulunan ve onlara katılan Ali'nin gerçek hayatı da bu kaçıştan sonra başlar. Çocukluk yıllarını Kara Yusuf Reis'in gemisinde geçiren Ali, burada denizcilikle ilgili pek çok şey öğrenir. Korsanların Akdeniz'deki merkezi Cezayir'de bulunur ve Turgut Reis ile Hızır Reis gibi önemli denizcilerle tanışır. Kara Yusuf Reis'in gemisi İspanyollar tarafından tuzağa düşürülüp batırıldığında henüz çocuk yaşta olduğu için gemiden indirilmesine öncelik verilen Ali, İspanyolların eline düşer. Burada Don Luis adlı bir adamın evinde kalsa da İspanya'da yaşayan Müslümanlar sayesinde kaçmayı ve denize dönmeyi başarır. Denize açıldıktan kısa süre sonra Turgut Reis'le karşılaşan Ali, onun emrine girer ve kendi gemisinin kaptanı olarak korsanlık kariyerine gerçek anlamda başlamış olur. Yıllarca Akdeniz'de başarılı baskınlar yapan, onlarca gemi ele geçiren Uluç Ali, denize açılmadığı yıllarda Cezayir'de yaşar ve Hatice adlı bir kadınla evlenip iki çocuk sahibi olur. Daha sonra Preveze gibi önemli deniz savaşlarına da katılan Uluç Ali, Barbaros Hayrettin ve Turgut Reis'in ölümlerinin ardından Cezayir'deki en önemli denizci haline gelir. Kendisinin savaşmama ısrarlarına karşın başlayan ve kaybedilen Lepanto Deniz Savaşı Osmanlı donanması için büyük bir kayıp olsa da Uluç Ali kendi savaştığı alanda büyük başarı elde eder ve Kaptanı Deryalığa getirilir.
Kaptanı Deryalığı sırasında Osmanlı donanmasını yeniden inşa eden ve Tunus'u fetheden Uluç Ali Reis bin beş yüz seksen yedi yılında hayatını kaybeder.